Merhaba, ben Süleyman Gönül Kırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. YouTube kanalının altına en çok gelen sorulardan bir tanesi, Süleyman Hocam, biz tatlı krizini, şeker krizini nasıl aşarız? Bu videoyu mutlaka en az 2 kişiye gönderin. Bu video tamamen bilimsel ve şekeri, tatlıyı çok kolay sizlere bıraktıracağım. Hemen bilimsel videomuza başlıyoruz. Aslında şeker ve tatlı krizinde bizim çok da suçumuz yok. Bütün hayvan deneylerini, hücre deneylerini ve insan deneylerini ciddi anlamda inceledim. Elime çok güzel notlar aldım. Tamamen bilimsel olarak ilerlediğimizi fark edeceğiz. Şimdi biz neden şeker krizine giriyoruz? Neden tatlı krizine giriyoruz? Bunun daha önceden tamamen bizim isteğimiz olduğunu fark ediyorduk. Aslında çok ilginç dünyada bir deney yapıldı. Deney şudur. Tamamen şeker ve tatlı krizine giren bir kişinin bağırsaklarındaki bütün flora alındı. Şekeri sevmeyen, tatlıyı sevmeyen bir insana nakledildi. Daha sonra görüldü ki bu kişi de tatlı ve özellikle şeker krizine girdiği fark edildi. Yani sizin aslında beyin olarak şeker krizine, tatlı krizine girmeniz sizin tamamen bağırsaklarınızdaki bakterilere bağlı. Şunu diyebilirsiniz. Otadamı? Saçmalama. Hayır. Bakın bunun da bilimsel bir yöntemi var. Bizim bağırsaklarımızdan beynimize giden bir sinir ağı var. Vagus sinir ağı. Bakteriler aç kaldığı zaman çığlık çığlığa tatlı istiyorlar. Yöntemini de göstereceğim size, anlatacağım. Vazgeçmenin. Daha sonra bizim vagus sinir ağı beynimize baskı yapıyor. Canımız çılgınca tatlı istiyor. Peki bunun tatlı krizine girme yöntemini anlattık. Şimdi peki şunu diyebilirsiniz. Otadamı? Siz tatlı krizine girmemizin nedenini bilimsel olarak anlattınız. Peki biz bundan nasıl çıkacağız? Son derece basit. Tatlı krizi oluştuğu zaman yine suni tatlınızı yiyin. Yarısına da duttur, pekmezdir, üzümdür. Yani amacımız şudur. Bizim endüstriyel tatlı ile doğal tatlının yerlerini değiştireceğiz. Bu durumda doğal tatlı dut gibi, pekmez gibi, özellikle kayısı gibi, erik gibi, şeftali gibi, kavun gibi, karpuz gibi tatlılar bizde suni şekerler gibi yoğun bir baskı oluşturmuyorlar.
Bunu çok net söylüyorum. Çünkü ben 40 yıl önce daha önceden çayıma şeker atıyordum. Ailemde yoğun bir kanser olayı olduktan sonra kanseri de şekerin çok rahat fare deneylerinde tetiklendiğini öğrendim. Bundan tam 40 yıl önce. Çayıma ilk şeker atıyordum. Daha sonra şekeri ucunu kırıp bir şeker bir de yarım atıyordum. 1,5 şeker. Daha sonra bir şeker ucunu kırıyordum. Çeyrek şeker. Bu şekilde yavaş yavaş şekeri azalttım. Daha sonra tuhaf bir şey oldu. Artık çayıma şeker koyduğum zaman o çay inanılmayacak kadar tadı içimi kıyıyor ve içemiyorum. Bunun tamamen bir öğreti olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Lütfen şunu yapın. Şeker krizine girdiğiniz zaman yoğun olarak dut, pekmez, kayısı yiyin. Önce böyle başlıyoruz. Daha sonra meyve şekerini yavaş yavaş azaltıyoruz. Bunun yanına özellikle salata, lifli sebzeleri koyduğumuz zaman bağırsaklarımızdaki flora harika düzeyde değişecek ve sizin vagus sinir ağınız beyninize çılgın düzeyde şeker ve tatlı kriziyle ilgili bir baskı yapmayacak. Lütfen bunu 3 ay deneyin. Daha sonra da her türlü görüşünüzü bu videonun altına açık yüreklilikle özellikle yazmanızı istiyorum. Bu şeker krizi hem bizim özellikle hastalıklara, bağışıklığımızı zayıflamasına ve ömrümüzle ilgili birçok hastalıkları tetiklemektedir. Bunu özellikle belirtmek isterim. Bu yöntemi uyguladığınız zaman 3 ay sonra harika düzeyde şeker baskısından kurtulacağınızı çok rahat söyleyebilirim. Peki Hipokrat ne der bilim? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Ot Adamı kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Abone olup sadece videolara kaydettiğiniz zaman YouTube algoritması bazı videoları maalesef sizlere ulaştırmıyor. Mutlaka bildirim zilinizi de bir şekilde açın derim. Bazen size ulaşan bir video inanın bütün sağlığınızı ciddi anlamda değiştirecektir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.